Selamünaleyküm arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün yirmi iki Nisan günlerden pazartesi. beş Nisan'da kat atmış olduğum bir kovanım vardı. Bugün onu kontrol etmek istedim. on beş gün gibi bir süre geçti. Bakalım e, ne yapmış, kata çıkmış mı, e, oğul memesi var mı yok mu bir kontrolünü sağlayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim, başlıyoruz. Ben buna iki veya üç çerçeve alttan çekmişim. Şu ortaya. Diğerlerini ampete koymuştum. Şöyle hemen hızlıca kontrolünü sağlayalım. Evet, her zaman belirtiyorum. Yer Bilecik. Evet, son çerçevemizde çok az da olsa kabarma mevcut. Evet, bu çerçevemizde şöyle kabarma mevcut. Az da nektar koymuşlar. Onu da kenara alıyoruz şöyle. Evet, diğer bir çerçevemiz. Evet. Şöyle kemere bal koymuş. Altı yavru. Diğer yüzü de böyle. Hatta şurada hafif bir sırlama var. Artık şöyle ilerletebiliriz. Rahatladı alanımız. İnşallah altı yapıştırmamışlardır. Evet, çok güzel bir yavru söz konusu. Şöyle. Diğer yüzü de bu şekilde. Kemere bal koymuş ve çok az da sırlamış. Bunlar alttan çekmiş olduğum çerçeveler. Evet, maşallah. Evet. Durum bu. Şöyle eski petekler. Şu ana kadar herhangi bir oğul yüksü memesi yok. Evet, kontrole devam ediyorum. Şöyle hafif de duman vereyim.
Evet, güzel bir nektar akışı var. Beslemeye yirmi gün oldu. Kestim. Gerek yok artık. Şöyle. Diğer yüzü de bu şekilde. Yani çıkanların yerine hep günlükler atılmış. Erkek arılar çıkıyorlar. İşçi arılar zaten var. Evet, bu çerçevede de oğul memesi yok. Evet, diğer bir çerçevemiz. Bunlar ham petek olarak konmuştu. Evet. Çok güzel bir yavru. Diğer yüzü de aynı şekilde. Oh, alt tarafı komple yapıştırmışlar. Onu şöyle kenara alıp öyle bakmam lazım. Çünkü alt katı araya boşluğu petek örmüşler ve erkek aratmışlar büyük ihtimalle. Boşluk fazla olunca böyle yapabiliyorlar. Ve bizi tabi bakımını zorlaştırıyor. Evet. Oy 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 oy. Bayağı da ağırlaşmış. Şöyle bir kameranın açısına bakayım. Bunu da göstermek istiyorum. Evet. Şu an kameramın açısında. Bir bakalım. Evet, alt katta on çerçeve. Bu kovanda on artı on. Şöyle duman verelim. Şu kalan üç çerçeveyi de göstereyim. Sonra alt katı göstereceğim. Evet. Çok güzel bir yavru yine. Bal, kemer. Yine keza aynı şekilde. Arka tarafta aynısı. Sayamadım ama bayağı bir yavrulu çerçeve var. Son iki çerçeve. Onu da göstereyim üst katta. Evet. İnşallah. Çok güzel. Evet, çok güzel. Nektar koymuş. Evet, kraliçemiz de burada. Evet, bu işleri yapan kraliçemiz şurada. Hemen şöyle. Boyası yok ama geçen senenin kraliçesi iki bin yirmi üç. İnşallah şöyle belli oluyordur. Evet. Burada yavru var mı? Evet, burada da yavru var. Ben şu kraliçeyi bir tüpe alsam olacak. Hemen şöyle bir, şunun cebimde bir gudi vardı. Bir tüpe alayım. Bakımı rahat olsun.
Evet, şu an tüpü aldım. Artık çok rahat davranabilirim. Video biraz uzun olabilir. Yani e, kat atmada farklı yöntemler uygulayan arkadaşlar var. Ben de bu şekilde uyguladığımı bir videomu da daha önceki videomda, yani bir önceki videomda belirtmiştim. Onda sekiz çerçeve koymuştum. Bunda da duruma göre on çerçeve koyduğumu belirtmiştim. Değişik tarzlarda atıyorum. Evet, bu da kabartılmış. Yani bu on beş günde yapılan bir işlem arkadaşlar. Yani görüyorsunuz yoğunluğu, arıyı, arının yaptığı, aslında şuna fazla emek harcıyor ama yapacak bir şey yok. Şu katın arasında mesafe fazla olunca ister istemez böyle olabiliyor. Ben de bunları şöyle temizleyeceğim. Ama ondan önce şu artık bu katıma baktım. Şöyle yaklaştırayım şunları. Yavrularda herhangi bir üşütme durumu olmasın. Hava sıcak ama her ihtimale karşı yine muhafazaya alalım. Evet. Aldık. Hava da sıcak. Propolis de yapışıyor. Bayağı bir zorluyor bize çalışmamızı. Evet, şöyle artık biraz buraya yapıştırmış ama çizebilir. Ama da şunu bir alalım. Sonra duvar çerçevesini alacağım. Çünkü şurada şeyler yapmış, petekler yapmış. Stok çerçevesini yaralamasın. Evet. Oy, oy, oy. Maşallah maşallah maşallah. Evet. İşte görüntü bu. Bal, polen. Yavru var mı? Bunda yavru yok. Şöyle kenara almaktan ya şuraya koyalım. Evet, bir duvar çerçevesindeki bir stoğa bakalım ne durumda. Evet, oy maşallah. Çok güzel. Evet. Duvardaki stok bu. Burada fazla yok. Ne kadar hızlı olmak istesem de hızlı olamıyorum. Deme, arının yoğunluğu fazla. Güzel maşallah. Şu ana kadar bir oğul memesi yüksüğü görmedim. Evet, çok güzel bir kapalı yavru. Yine şöyle çıkanların yerine daha atılmamış ama büyük ihtimal atılır. Günlükler. Yani şöyle yaklaştıralım.
Yani arı kaliteli, daha doğrusu ana arı kaliteli olursa hani çok güzel, hani görmüş olduğunuz gibi neticeler almak imkansız değil. Bir de bu sene sezonumuz erken, önde gidiyoruz biraz. Yani yaklaşık belki yirmi gün, bir ay olmasa da çok rahat yirmi gün var geçen seneye göre. Evet, çok güzel bir şöyle polen blokesi olmuş. Hani böyle çerçeveleri aslında alıp bölme yaptığımız arılara verebiliriz. Ama burada günlükler var. Evet, yavrular da var. Yani böyle petekler denk geldiği zaman böyle yavrusu olmayan polen blokesi olmuş. Bunlar da bölme arılarımıza veya zayıf arılarımıza verebiliriz. Evet, şöyle hemen bir şey yapalım. Evet, yine şöyle polen blokesi. Polen yavru. Herhangi bir oğul memesi yüksüğü durumu yok. En azından baktığım çerçevelerde. Son iki, dört, beş. Onları da hızlıca şöyle bir kontrol edeyim. Evet. Arı güçlü olunca böyle yapabiliyor. Evet. Burası yine polen bloke olmuş. Yine polenli arılar burada görebiliyoruz. Yani çok fazla kurcalamayacağım artık. Yani son dört çerçeveyi de neyse bakalım hadi. Baktık baktık. dört çerçevede bakmazlık yapmayalım. Şöyle. Evet, yine stok. Stok derken polen stoğu. Şöyle renkli renkli. Yani arı o yüzden bloke olduğu için e, kat atmamız burada fazla çerçeve vermemiz arının işini kolaylaştırmış. Oğula meyletmemiş, sıkışıklık duymamış. Yani kendini sıkışık bulmamış ve devam etmiş. Evet. Ay maşallah. Evet, çok güzel bir kapalısı çıkmaya yakın belli oluyor. Hatta çıkanlar var. Yani patlamaya yakın bir kuluçka. Evet, son iki.
Arkadaşlar burada yani doğanın gücü, yani bu, bu arının böyle olması, dışarıdan nektarın ve polenin gelmesi. Biz de arımızı biraz yönlendirdik. Evet, çok güzel yine bir. Evet, burada günlükler var. Şöyle. Evet, yavru, bal, polen kemerlerde. Evet, son çerçeveyi de göstereyim. Stok durumunu. Evet, maşallah maşallah. Evet, burası yine polen ve evet, bal, polen, stok çerçevesi. Mesela ben sayamadım kaç çerçeve yavrulu olduğunu ama bayağı bir kapalı yavrusu var. Artık ben bunu şu üsttekileri de alacağım. En azından buradakilerini alacağım. Şurada bir tane petek almıştık şuradan. Sırayı bozmayalım. Neyse, ben bunu artık düzen veririm. Video bayağı uzun oldu ama artık bunları göstermem gerekti hepsini. Evet, yaklaşık on beş günde, yani beş Nisan yirmi iki Nisan on beş günlük bir süre var. on beş on beş on yedi günlük yani öyle bir süre var. Oluşan tablo bu. Evet, inşallah böyle devam ederiz. İkinci katı doldurulur, üçüncü katı atarız. Bereketli bir yıl olur inşallah. Bütün dostlara, arkadaşlara bol bereketli bir sezon diliyorum.